Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Şimdi gel de bu hisse için video yapma. Aslında biz 10 gündür, belki de 15 gün olmuştur, Europower'ı takip ediyoruz. Bildiğiniz üzere demiştik ki çarşamba günü artık europower tavan bozar. Neden? Big Chef'in halka arzına katılmak isteyen küçük yatırımcılar, özellikle küçük yatırımcılar artık bir sermaye edinmek için zaten 1000 lira kadar kar ettikleri Europower'ı artık ellerinden çıkartırlar. Çarşamba günü bozdukları için cuma günü hesaplarına geçen bu parayla da Big Chef'in halka arzına başvuru yaparlar, dağıtımına girerler diye düşünmüştük. Gerçekten de öyle oldu. Bugün sabah saatlerinde europower direkt olarak ekside açtı arkadaşlar. Eksi 2 kadar bir açılış oldu. Şöyle ekranımızı düzeltelim. Tamam, henüz bir grafiğimiz yok ama yine de Europower'ı açmak istiyoruz. Eksi 2 gibi bir grafikte açtı. Sonra ne oldu? Arkadaşlar biz dedik ki tamam, herhalde tabana gidiyor artık. Satışlar üst üste gelmeye başladı. Öğlene kadar eksi 2'lerde devam etti europower. Öğleden sonra bir ara yahu ben gördüm dedim, artı 3'lere 4'lere geçti. Tamam dedik, herhalde europower tekrar tavana gidiyor. Arkadaşlar alan satan alan satan neler neler olmuş. Gerçekten de Europower'a biz şaşırdık kaldık. Demek ki acaba buralarda mı düzeltme yapacak? 78.45. Yani direkt dünkü kapanış fiyatına yakın bir fiyattan tekrar kapattı arkadaşlar. Hani europower tabana kilitlemedi. Satışlar, alışlar satışları karşıladı. Yani talep arzı karşılamış oldu. europower yine tabana kilitlemedi. Tavana gider mi diye düşündük. Demek ki gitmiyormuş. Orta seviyelerde kaldı arkadaşlar. Bundan sonra da benim tahminim yarın örneğin tavana gitmez. Tabana da gitmez. Yine bu seviyelerde 78'lerde bir düzeltme evresine girer diye düşünüyorum. Ya da çizebildiğimiz kadar şöyle bir göstermeye çalışalım. Biraz da ekranı büyütelim. Ya da şöyle bir inmeyle 64'lü seviyeler. Yani 1, 2, 2 tavan geriye düşün. 2 tavan geriye düşünün. 64'lü seviyelerde buralarda bir düzeltme yapabilir arkadaşlar. Şu şekilde bir düzeltme yapabilir. Ha, bu ne kadar sürer? Bir ay mı sürer? 15 gün mü sürer? 3 ay mı sürer bilemiyoruz. Ondan sonra bizim Europower'dan beklentimiz yüksek demiştik. Yükselişine devam edecek. GESAN iştiraki bu Europower'ı biz ne demiştik arkadaşlar? Tekrar söyleyelim buradan. Sigarayı bıraktık. Yaklaşık 40-45 gün oldu. Her bir gün için bir paket sigara parasını bundan sonra Europower'a yatıracağız arkadaşlar. Zaten 1100 TL civarında bir yatırımımız olmuştu. Bunun üzerine bu cumadan itibaren devam edeceğiz. Umuyorum yani buradan kötü de algılamasın kimse. Umuyorum cuma günü düşer. Düşsün ki biz alalım.
Nasıl Ereğli yatırımcıları düştükçe seviniyorlar temettü için. Gerçi bu sene temettü de vermiyor. Düştükçe biz de Europower'ı sigara parasına, her gün bir paket sigara parasına Europower'ı biriktirmeye karar vermiştik. Bunun da çizelgesini sizlerle paylaşmıştık arkadaşlar. Devamı gelecek. Cuma'dan Cuma'ya, hafta sonundan hafta sonuna sizlerle paylaşacağım. Europower'da bugün ne oldu? Bir şöyle bir bakalım. 8. gün artı 4'ler civarına tekrar çıktı. Ben dedim herhalde yine tavana gidiyor. Gitmedi arkadaşlar. Tekrar düzeltme bölgesine geldi. Alış seviyesinde kaldı. Talepler arzı karşıladı diyebiliriz. 5. gün Green Türk Tarım'da, Green Türk, şunu da bir türlü söyleyemedim. Green Türk Tarım'da tavanda kapattı arkadaşlar. Şurası son fiyat 28.30, %60 kar. Europower'da %90 karı geçmişiz arkadaşlar. Güzel bir kazanç. Tabii ki hani ben demeyeceğim buradan kar cebe yakışır diye. Düşse de alsak diyeceğim. CW Enerji'de biliyorsunuz bu hafta büyük bir ihtimal Cuma günü, sanırım Cuma günüydü, işleme başlayacak arkadaşlar. Evet, Cuma yazılmış zaten burada. CW Enerji'den sanki, yani tamam diyeceksiniz ki ya CW Enerji'nin geçmişinde Konkordato varmış. Ama ben CW Enerji'den sanki Europower seviyesinde bir performans bekliyorum arkadaşlar. Bir 8-9 tavan gelecek gibi görünüyor. Bilemedik. 2-3 ayrı kurumdan, 2-3 ayrı kişi eşimizle, çocuğumuzla, annemizle, babamızla başvuru yapmadık. Tek başvuru yaptık. Olsun, olsun, o da güzeldir. Europower'ı biriktirmeye karar verdik. CW Enerji'yi biriktirmeyi düşünmüyorum. Onun karını alıp Europower'a da koyabilirim. Örneğin benim daha önce sizlerle çokça defa paylaştığım şekilde Ford veya şişeye, şişe cama da koyabilirim. Astor'a da koyabilirim. Bakın Astor'dan da ümidim var. Tabii ki bu söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Buradan tekrar edelim. Birkaç arkadaşımız yorumlarda hala bizi tedirgin ediyorlar. Bize söylüyorlar ki kardeşim sen böyle anlatıyorsun anlatıyorsun ama yatırım tavsiyesi değildir demen lazım diye. Arkadaşlar demeye gerek var mı? Kimse kimsenin sözünü dinlemesin. Bakın buradan söylüyorum. Az önce bir arkadaşla Twitter'da mesajlaştım. Arabasını satacakmış. 650 bin liralık Astor alacakmış. Alayım mı almayayım mı? Arkadaşım böyle bir şeye giremezsin. Böyle bir şeye kimse girmesin. Bu bir kumar olur. 650 bin lira belki doğru. Alırsın yarın Astor'u. Belki gerçekten de bir ay sonra 2 ay sonra Astor 200 lira olur. Vay be, paraya bak dersin. Ben borsayı biliyorum dersin. Öğrendim dersin. Ama işin özü öyle değil işte arkadaşlar. İşin özü o değil. Astor'un evet ben beğeniyorum. Astor gider. Ama bunu kalkıp da ben size yarın evinizi arabanızı satın Astor'a girin diyemem ki. Bunun kimse vebalini alamaz. Ki zaten ben bile kendim girmem. Girmem arkadaşlar, girmem. Niye benim arabamı evimi satayım da ben hisselere gireyim?
Bunu ben yapmazken konuştuğum insanlar neden yapsınlar? Yapmayın arkadaşlar. Kimseyi dinlemeyin. Kendi hissenizi kendiniz seçin. Elime toplu bir para geçse doğrudur. 5-6 hisse seçerim. 10 ay, 15 ay, 20 ay içinde o toplu parayı kademeli bir şekilde girerim. Öyle ben hemen yarın Astor'a gireyim şu kadar parayı 3 ay sonra 3'e katlayayım, 4'e katlayayım, öyle bir dünya yok arkadaşlar. Olabilir, zamanında Sasa'da oldu, olmadı mı? Kontrolmatik'te oldu, olmadı mı? Neler neler oldu. Bir bakın, şuraya bakın ya. Sasa 24 liradan 180 liraya gitti arkadaşlar. 2-3 aylık bir dönemde oldu bu. Sasa'da değildi sadece. Hektaş'ta oldu, Kontrolmatik'te oldu. Şuraya bakar mısınız? Devamında ne olmuş? Bakın bir düzeltmeye girdi. Şu an bekliyoruz. Ben de aldım. Ben burada satmadım. Satmadım arkadaşlar. Gelelim konumuza tekrar. Halka arz, Europower halka arz istikametinden çıktı artık. Hissemiz oldu. İşlem görmeye başladı. Europower güzel bir hisse. Bugünkü performansı göz doyurdu. Gerçekten çok hoşumuza gitti. Green Türk Tarım'dan da aslında beklentimiz daha fazla tavan tavan gitmesi ama sanırız Cuma günü bozacak gibi görünüyor arkadaşlar yavaş yavaş. CW Enerji'nin seçim arifesinde olduğumuz için hala böyle bir tedirginliğimiz var. CW Enerji Cuma günü işleme başlayacak. Bir sonraki Cuma günü acaba tavan bozar mı? Eğer bozmazsa zaten seçimden sonraki hafta eğer seçimler ikinci tura başlarsa pazartesi salı günü bozar gibi düşünüyorum arkadaşlar. Halka arz bilgiler Twitter'daki profil hesabına da teşekkür ederim. Güzel bir tablo hazırlamış kendisi. Beğeniyoruz. Beğenerek takip ediyoruz kendisini. Şurada Borsa Max kanalı da profilde bir çizelge yayınlamış arkadaşlar. Europower için. Europower'ın bugünkü performansı çok güzel. Teknik analiz gün içi katman seviyeleri yatay sarı çizgi bölge blok belge 64. Az önce söylediğim gibi arkadaşlar bakın şurada ne çizmiştim ben? Nerede o? Europower. Bakın 61'e kadar inmişim ben ama aslında arkadaşımız ne demiş? Şurada bakın. İkinci tavan. Son önceki ikinci tavan. Neye gösteriyor? 65'i gösteriyor. Bakayım. Evet 65.30. Bu arkadaşımız da 64'ü göstermiş. 64.25. Şurası arkadaşlar. Pardon, şu sarı çizgi 66'nın altı 64.25'e kadar gevşeyebilir diyor. Blok sarı bölge çizgiye kadar gevşeyebilir diyor. Buna dikkat edelim. Bakın. 1, 2, 3. Son üçüncü tavanı işaret etmiş arkadaşımız da Borsa Max. Güzel bir çizelge olmuş ama daha bu grafikler oturmaz. Daha halka arzlar yeni işlemden çıkmaya başladı. Daha arka arzlar yeni tavanları bitirmeye başladı. Daha teknik analiz şu an yapılması imkansız.
Finansal Analiz kanalı da bir bilgi paylaşmış arkadaşlar. Önemli. Europower iki farklı iş yapacak. Birinin değeri 3 milyon 87 bin dolar. Diğerinin değeri 3 milyon 276 bin dolar. Yani devam. Malınızı kaptırmayın diyor arkadaşlar. Aslında ben öyle bakmazdım. Mal kaptırma değildi. Hani örnek veriyorum. Ben eğer bunda uzun vade düşünmemiş olsaydım yalan yok. Astor'da yaptığımı yapardım. Tavan tavan gitti. 9. 8. tavanda ben de tavanda satardım. Bugün veya dün satardım. Az önce bahsettiğim gibi 64, 65, 60'lara düşünce ben kademeli almaya başlardım. Örneğin 300 lira 65'te alırdım. 400 lira 64'te alırdım. 500 lira 62'de alırdım. Param varsa 5000 lira 60'ta alırdım örneğin. Sonra tekrar yükselişe geçtiğinde, örneğin 3 haneli rakamlara geldiğinde inşallah gelir Europower. Biraz geç gelsin. Biz şu sigara parasıyla biraz toparlayalım, lot toparlayalım. Yüzlü rakamlara geldiğinde, 3 haneli rakamlara geldiğinde de tekrar satış yapardık. Tıpkı Kontrolmatik'te olduğu gibi bakın arkadaşlar. Öyle bir anda patır patır yükselen hisselerinizi en azından kar alın. Ana paranızı alın. Karınızı orada bırakın. Şuna bakabiliyor musunuz? 29 liradan 230 liraya. Yani 10 kat neredeyse çıkmış Kontrolmatik. Burada artık karınızı almazsanız da olmaz yani. Olmaz. Europower güzel devam etmiş. Vesbe'den bir haber var. Bu benim ilgimi çekti. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Ak Yatırım Vesbe için hedef fiyatını 17 TL olarak açıklamış arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Vesbe. Vay be. 9.90. 17 TL neredeyse iki katı fiyat. Ha, bu bir sene içinde mi olur? 3 ay içinde mi olur? 6 ay içinde mi olur? Onu bilemeyiz. Vesbe 200 günlük ortalamasının neredeyse iki katı aşağıya inmiş. Gerçekten güzel. Arkadaşlar bugünkü gerçekten Europower'ın performansını çok beğendik. Umarız halka arz bütün kağıtlar böyle olur. Özellikle CW Enerji'den böyle bir performans bekliyoruz. İnşallah arkadaşlar biz de yeni düzenlemeleri, yeni bilgilerimizi, düşüncelerimizi sizlerle paylaşmaya devam ederiz. Sakın yüklü parayla girmeyin. Sakın arkadaşlar, saçım öncesi temkinli olmakta çok büyük yarar var. Sakın ama sakın. Kol da kesmeyin bence. İhtiyacınız olmayan parayla zaten borsaya girmişseniz orada sizin yatırımınız devam ediyor. Lotunuzu bilin. Örneğin benim 500 lotum var Vesbe'de. 500 lotum var. Vesbe 1 lira aşağı düşmüş, beni ilgilendirmez ki. 500 lotum var. Bunu bilirim ben. Bir yıl sonra da 500 lotum olacak. 5 yıl sonra da 500 lotum olacak. Örneğin 5 yıl sonraki fiyatı belki 500 TL olacak. 1 yıl sonraki fiyatı belki 200 TL olacak. Bunu da kimse bilemez. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar.